Mecliste yaşanan tasarruflardan bahsetmiştik. Ekonomi kuşağımızın sonuna gelirken meclisteki tasarruf tedbirlerinden de bahsetmeden geçmeyelim. Çünkü yenilenebilir enerjiyle enerji ihtiyaçlarını karşılayacak demiştik meclis. Bakalım şimdi meclisteki tasarruf uygulamalarını güçlendirecek yeni adımlara devreye alınıyor. Meclis Başkanlığı birçok kalemde bir yıldır sürdürdüğü tasarruf uygulamalarını büyüterek daha etkin bir hale getiriyor. Kalem kalem. Yerleşkedeki, yani meclis yerleşkesindeki tüm aydınlatmalar LED lambaya dönüştürülmüş ve %50 tasarruf sağlanmış. Güzel. Elektrikli araç sayısı arttırılmış ve %67 tasarruf sağlanmış. Harika. Online fatura kontrol sistemiyle sağlık harcamalarındaki tasarruf %25'e yükseltilecek. Milletvekilleri özellikle özel hastanelere gidiyor. Sağlık harcamalarıyla ilgili artık üniversite ve devlet hastanelerine yönlendirilecekleri konuşuluyor. Bununla da ilgili online fatura kontrol sistemiyle birlikte %25'e varan bir tasarruftan bahsediliyor. Yeni kütüphane ve sergi binası projeleri askıya alındı. Hedef kağıt kullanımının tamamen kaldırılmasıymış. Kağıt kullanımı tamamen kaldırılırsa muhteşem olur. Ağaçlarımızı da korumuş oluruz. Meclis yerleşkesinin elektrik ihtiyacı yenilenebilir enerjiyle karşılanacak. Çok iyi. Yurt dışı görevlendirmelerde sınırlama devam edecek. Kağıt kullanımında %60 tasarrufa şu an için ulaşılmış. Bütün hizmet araçlarının elektrikli araca dönüştürülmesi çalışması devam ediyormuş. Damacana yerine şebeke suyu kullanılacakmış arıtılarak. İnşallah diyelim meclis tasarrufuyla ilgili olarak şimdi aktardıklarımızı bir de haberimizde izleyelim.
Mecliste tasarruf devri başlıyor. Harcamalara sınırlamalar getiriliyor. Kamuda tasarrufa mecliste uyuyor.
Kamuda tasarruf tedbirlerine Türkiye Büyük Millet Meclisi de ayak uyduracak. Mecliste tasarruf yapmak için çeşitli önlemler alınacak.
Bürokraside hiçbir yöneticinin makam aracı olmayacak. Ortak taşıt havuzundan hizmet aracı kullanılacak. Başkanlık Divanı ve grup başkan vekillerinin kullandığı yabancı makam araçları elektrikli yerli araca dönüştürülecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güneş enerjisi kullanımına geçilecek. Tasarruf genelgesi öncesinde başlatılan kağıtsız parlamento uygulamasına hız verilecek. Fazla su kullanımı önlenecek. Kampüs içindeki yeşil alanların sulanması gece yapılacak. Sebil ve damacana kullanımı belli birimlerde kaldırılacak. Tek kullanımlık kağıt ve plastik bardaklarla pet şişe su uygulamasına son verilecek. Yurt dışı geziler sınırlandırılacak. Gezi heyetine katılanların sayısı programın içeriği ve önemine göre daraltılarak belirlenecek. Yatırım programı daraltılacak. Bu yıl temeli atılması planlanan kütüphane ve sergi salonu projesi askıya alınacak. Meclis tarafından düzenlenen resmi etkinlikler, resepsiyonlar ve kokteyller de elzem olanlar dışında azaltılacak.
Meclisin önemli harcama kalemlerinden olan sağlık harcamaları da mercek altına alınacak. Özel hastanelerle gerçekleştirilen protokollerde uygulanan sağlık provizyon bilgi sistemi üniversite, kamu ve vakıf hastaneleri için de hayata geçirilecek. 2024 yılı için 9,5 milyar lira bütçesinin %69'u maaş gibi milletvekili ve personel giderlerinden oluşan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yatırım giderlerine %3,5 pay ayrıldı. Genelge çerçevesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tasarruf hedefinin personel giderleri dışında kalan 3,5 milyar liralık kısmı için %25'lere ulaşması bekleniyor.